Ha, pes etme mi? Ne alaka abi? Hayvan, o uçabilir, o koşabilir, o bir şey yapabilir, o bir şey yapabilir. Ve burada pes etmeyle ne alakası var ya? Evet, hem de çok beğendim. Sayori dur. Lan. Ya kardeşim. Olur öyle şeyler. Güzel, hoş şeyler. Büyütseydin, sen de büyütseydin. Ya, yani bu Yuri'nin suçu mu kardeşim? Hayda. <laughs> Eh, eh. Ney? Ağlama lan, özür dile. Pekala millet. Dalma vakti geldi. Şiirlerinizi paylaşmak nasıl bir histi? Çok eğlenceliydi. Yani uğraştığımıza değdi diyebilirim. İyiydi. Çoğunlukla iyiydi daha doğrusu. Bunun dışarı gitmemiş miydi ya? Ne demek aynı şey yapacağız abi? Her gece her yere şiir mi yazılır ya? Nazım Hikmet miyim ben ama? Yo, ileriye de taşırız gibi.
<laughs> Şimdi yeni bir şiir mi yazacağız? Yaralanmak. Nasıl ya? Neyse. Korkmak oğlum. Korku. Yağmur bulutu tüh. Kalp atışı. Gürültülü. Sonsuz. Atmosfer. Patlamak. <laughs> Gazap. Babaya kim sevindi? Babaya bu niye sevindi ama? Mezarlık. İğrenmek. Ağlamak. Doki doki. Kirlenme. Umutsuz. Felaket. Keder. Vertigo. Hadi bakalım. <clears throat> Hayır kalsın. Sebeplerim var. Ha, parası yok. Sen hep açsın. Müstakle. Müstahak. Ondan işte. Şunu... Aa, müsterih. Müstahak. Ha. <laughs> Bir de sen ha, vay be. <clears throat> Sana ne kardeş?
Dikdörtgen ne kardeş? <laughs>
Oğlum çayı severiz. Hayda. Ama böyle de çok tatlı ya. Allah Allah. Oğlum bunu <laughs> anasını satayım. Ya Monika gider misin kardeşim bak ama ya Yuri ile şöyle iki aşk yaşayacağız. Anasını satayım yani. Git ya. Bizi bir bırak ya.
Bitirdim be. Bizi bitirdim be.
Ya şimdi mi paylaşacağız birader ya? Ederim tabi. Tabii ki de Yuri'ye göstereceğim. Bu ne saçma salak sorular bunlar ya.
Rakun, gecenin köründe suçluluk duygusu uyandıran bir atıştırmalık için ekmek keserken oldu olan. Dikkatim penceremin dışındaki bir rakunun koşuşturmasına çekildi. Bu sanırım sıra dışı bir insan olduğumu gösteren garip eğilimimi ilk fark edişimdi. <clears throat> Bilinçaltım sonuçlarını çok iyi biliyorken Rakun'a bir dilim ekmek verdim. Bir kez beslenen bir rakun her zaman daha fazlasını isteyeceğini iyi bilerek. Ekmek bıçağımın çekici güzelliği alamet. Bıçağın çekici güzelliği. Ekmek benim aç merakım. Rakun bir ne? Rakun bir dürtü. Ay daha bütün biz bir evreye geçiyor ve bıçağımdan daha fazla ışık yansıtıyor. Rakun dostumun gözlerinde parlayan ışığın aynısı. Taze ve yumuşak ekmeği dilimliyorum. Rakun heyecanlanıyor veya sadece yeni memnun olmuş olan hayvana duygularımı aktarıyorum. Rakun beni takip etmeye <laughs> alıştı. Birbirimize hep alıştık denebilir. Rakun gitgide daha daha sık acıkmaya başlayan. O yüzden ekmek her zaman kullanışlı oldu. Kullanışlı oluyor. Ekmek bıçağım her salladığımda Rakun bana heyecanlı götürür. Ani bir heyecan. Klasik Pavlov koşullanması. Ekmeği dilimliyorum ve kendimi bir kez daha besliyorum. Çok güzel ya. Monika.
Kaydetmeli. Renkler. Durmuyorlar. Parlak, güzel renkler. Parıldayan, yayılan, delip geçen. Kırmızı, yeşil, mavi. Bitmeyen bir kakofoni. Anlamsız seslerle dolu olan. Gürültü durmuyor. Şiddetli, nahoş dalga biçimleri. Gıcırtılı herhalde. Ya şu A'ya benziyor ama yok, gıcırtılı. Gıcırtılı. Artlak tiz. Sinüs, kosinüs, tanjant. Ne alaka oğlum? Bir pick-up'ta kara tahta çalar gibi. Pizza kenarında bir plak çalmak misali. Bitmeyen bir şiir. Anlamsız. Bir şeyler diyor. Oyunu kaybetme falan filan diyor. Bir şeyler alacak gibi gibi. Bir dakika, oyununu kaydet mi? Oyununu mu kaydet? Monika sen de bir şeylik seziyorum ama. Gel Sayori. Şişeler. Ne kadar, of, çok uzun ya. Abi niye bu kadar uzun? Yani Sayori kadar şiir yazan birini görmedim ya.
Hayatımda ayran seven bir adam görmedim.
Yani çok şiir yazıyor abi. Kesin bir yerlerde bayılıp devam ediyor şiir yazmaya ya. Uyuyordur falan böyle.
Kapı dilimi bir kurabiye kavanozun kapağı misali açıyorum. Bu tüm hayallerimi sakladığım o gizli yer. Küçük neşe topları, kedi yavruları gibi birbirlerine sürtünüyorlar. Baş parmağımı ve işaret parmağımı içeri uzatıp bir tanesini çıkarıyorum. Sıcak ve gıdıklayıcı. Ama boşa harcayacak vakit yok. Güven tutmak için bir şişeye koyuyorum. Ve şişeyi diğer şişelerin olduğu rafa kaldırıyorum. Mutlu düşünceler, mutlu düşünceler, mutlu düşünceler şişelerde. Hepsi bir arada. Koleksiyonum bana pek çok arkadaş kazandırıyor. Her bir şişe hataları telafi etmek için bir yıldız ışığı. Bazen arkadaşım belli bir şey hissediyor. Hemen bir şişe günü kurtarmaya geliyor. Her geceyle birlikte daha çok rüya, her arkadaşla birlikte daha çok şişe. Parmaklarım gitgide derinlere iniyor. Karanlık bir mağarayı keşfediyormuş gibi köşede bucakta gizlenen sırları buluyor. Kazıyor da kazıyor, eşeliyor da eşeliyor. Şişe kapaklarımın üstünden toz üflüyorum. Sanki hiç zaman geçmemiş gibi geliyor. Boş rafıma birkaç şey daha iyi gider doğrusu. Arkadaşlarım kilitli ön kapımın deliğinden içeri bakıyor. Sonunda işim bitiyor. Kapımı açıyorum ve arkadaşlarım geliyor. Geliyorlar. Arılı bir biçim. Şişelerimi bu kadar çok mu istiyorlar? Hemen alıyorum şeyleri raftan teker teker. <clears throat> Arkadaşlarımın her birini uzatıyorum. Her bir şişeyi. Ama ne zaman bir şey bıraksam ellerimden, ayaklarımın altındaki fayansa düşüp parçalanıyor. Mutlu düşünceler, mutlu düşünceler, mutlu düşünceler. Yerde paramparça. Arkadaşlarım içinler, halbuki gülümseyen arkadaşlarım için. Hepsi bağırıyor, istiyor bir şey. Ama benim tek duyduğum şey kafamın içindeki yangı, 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 yangı. <clears throat> Bu güzel. Amy örümcekleri seviyormuş. <clears throat> Amy ile ilgili ne duydum biliyor musun? Amy örümcekleri seviyormuş. Tiksinç, kıpır kıpır, tüylü ve iğrenç örümcekleri. Bu yüzden onunla arkadaş değilim. Amy şarkı söylerken sesi çok şirin oluyor. Onun benim en sevdiğim aşk şarkısını söyleyişini duydum. Nakaratı her söyleyişinde kalbimde sözleriyle bir atıyordu. Ama o örümcekleri seviyor. Bu yüzden onun arkadaş değilim. Oğlum örümcek seviyor diye arkadaş oğlum nasıl ya? Oğlum çok garip, çok çok garip çağrı ya. Bir keresinde bacağımı çok kötü incitmiştim. Amy kalkmama yardım etmişti ve beni revire götürmüştü. Bana dokunmamasını sağlamaya çalıştım. O örümcekleri senin elleri muhtemelen iğrençtir. Bu yüzden onun arkadaş değilim. Amy'nin pek çok arkadaşı var. Onu her zaman insanlarla konuşurken görüyorum. Muhtemelen artık şiirsel okumuyorum abi. Şiir yazmamış ki bu çünkü bu yaşadığı şeyi, gerçi bu da şiir sayılır ama hani dökümsel bir anlatım yok ya.
Bakmayın dökümsel mökümsel dediğime de. Yani Türk şiirlerine benzemiyor kısaca, onu söyleyeyim çünkü şiirden çok da anlayan biri değilim. Türk şiirleri böyle değil, sadece onu biliyorum. Muhtemelen örümceklerle ilgili konuşuyordur. Ya onun arkadaşları da örümcekleri sevmeye başlarsa, bu yüzden onun arkadaş değilim. Başka hobilerin olup olmaması önemli değil. Kendisine saklayıp saklaması önemli değil. Kimseyi incitip incitmemesi önemli değil. Bu iğrenç, Amy iğrenç dünya örümcekleri seven insanlar olmadan daha iyi bir yer. Ve bunu herkese söyleyeceğim. Fena. Ayıp yani. Evet, birazcık anladım. Amy'den nefret ediyorsun. Örümcekleri sevdiği için. Ah, yeter bu kadar. Yani kayıt 1,5 saat oldu. Size büyük ihtimalle 10, 15-20 dakika falanlık bir kayıt çıkaracağım. Yeter bu kadar. Hatta şu kayıt gözünüzün önünde kaydedeyim de şunu. Tamam. Şimdi geri kalanı ikinci bölümde, üçüncü bölümde, dördüncü bölümde artık ne kadar giderse. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha, dünkü bitirişten farklı çünkü o çok çok sıktıydı yani. Sıktıydı dedim. Çok zorladıydı beni. Bu zorlamadığı için bu güzel bir bitiriş. Görüşmek üzere. Bay bay. Çok mutluyum lan amına koyayım.